Arkadaşlar bu videomuz ödüllü bir videodur. Ödülü hak kazanmak için yapmanız gerekenler Genç Kripto kanalına abone olup Telegram kanalımıza katılmanız gerekmektedir. Telegram kanalımızın linki açıklamalar ve yorumlar kısmında bulunacaktır. Ödülümüz ise Genç Kripto kanalının bir aylık gelirini bir kişiye vereceğiz dostlarım. Bunu Telegram üzerinden açıklayacağım ya da video olarak sizlere paylaşacağım. Şeffaf bir şekilde Genç Kripto'nun bir aylık gelirini sizlere göstereceğim ve aranızdan bir kişi seçerek bu ödülü vereceğim. Hak kazanmak için tek yapmanız gereken kanala abone olup Telegram grubuna katılmak. Yorumlar kısmına da abone olduğum ve Telegram'a katıldım diye bildirebilirsiniz. Selam dostlarım, Genç Kripto kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pi coin hakkında Simpsonların görüşlerini değerlendireceğiz. Simpsonlar hakkında arkadaşlar haberler çıkmaya başladı. Bu haberler ne kadar doğru, ne kadar gerçekçi, bunlar hakkında yorumlar yapmaya çalışacağız. Dostlarım videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Beni ilk defa keşfettiyseniz de günlük her gün arkadaşlar saat altı ile yedi arasında, akşam saat altı ile yedi arasında video paylaşıyorum. Güncel haberlerden faydalanmak için kesinlikle beni takip etmeyi unutmayın. Yorumlar kısmında da kendi görüşlerinizi ve düşüncelerinizi paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi dostlar, yatırım önerisi ve tavsiyesi vermediğimi de söyleyerek başlayalım. Pi Network şu anda dünya çapında popüler oldu. Yani şöyle söyleyeyim sizlere, sadece Türkiye'de değil arkadaşlar, yurt dışında Asya ülkeleri olsun, Batı ülkeleri olsun ve arkadaşlar Orta Doğu'da olsun, şu anda herkes Pi Network'ün ne zaman listeleneceğini, ne zaman zirve yapacağını ve coinlerimizi ne zaman bozduracağımızı düşünüyorlar arkadaşlar. Ben de bunu düşünüyorum. Ne zaman liste yapacak, ne zaman bozduracağız? iki bin yirmi beşin ilk çeyreği bekleniyor. Halen da heyecanlı bir şekilde bekliyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere her videomda hatırlatma yapma zorunluluğu duyuyorum arkadaşlar. Kesinlikle Pi Network'lerinizi hiç kimseye satmayın. K Y C yapmadıysanız otuz bir Ocak'a kadar K Y C doğrulamanızı yapmanız gerekiyor. Bunları bildirdikten sonra asıl haberimize geçebiliriz. Ve şunu da eklemek istiyorum. Kesinlikle Pi Network'ün kendi ana sayfası dışında hiçbir sayfaya yönelmeyin dostlarım. Ana sayfaları da bu şekilde. Şimdi haberimize geçebiliriz arkadaşlar. Pi coin iki bin yirmi beşte tarihi zirvesine ulaşacak mı? Simpsonlar yine bildi demiş arkadaşlar haberimizde. Dostlar burada diyor ki daha önce koronavirüsü, Trump'ın kongre baskınını ve hatta Metaverse gibi birçok olayı tahmin eden Simpsonlar bu kez Pi coin ile dikkatleri üzerine çekti demişler arkadaşlar. Bu bölümde dijital varlığın geleceğin parası olarak adlandırıldığı ve küresel ekonomide, ekonomide oyun değiştirici bir rol oynadığı sahneler sosyal medyada gündeme geldi. Şu anda ekranda görüyorsunuz arkadaşlar, şurada Simpsonların üzerinde Pi Network'ün amblemi bulunuyor. Yani Pi Coin'in amblemi bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere amblemlerini kullanarak geleceğin tokeni olarak bizlere bildirmişler dostlar. Simpsonların kehaneti sonrası kripto topluluğu arasında heyecan dorukta. Kullanıcılar Pi Coin'in iki bin yirmi beş yılında ne kadar değer kazanabileceğini tartışıyorlar.
Ee, burada arkadaşlar bize demiş ki kimi kullanıcılar otuz dört dolar, kimi ise üç yüz on dört bin dolara kadar çıkabileceği iddiasında bulunuyor. Dostlar burada da sizlere bir soru sormak düşüyor. Sizce otuz dört dolar mı yoksa üç yüz on dört bin dolardan mı listeleme yapacak? Yani listeleme yapacağını burada demiyor. Yani listeleme için bir şey demiyor ama üç yüz on dört bin dolara kadar çıkabilir mi diye sorayım hadi. Sorum yanlış oldu ilk başta. üç yüz on dört bin dolara bu Pi coin çıkabilir mi? Sizlere bunu sormak istiyorum. Sizlerin düşünceleri yorumlarda bekliyorum. Pi coin'in merkeziyetsiz yapısı vesaire bunlardan bahsediyor arkadaşlar. Şimdi gelelim Simpsonların gizli mesaj verdiği yöndeki iddiaları arkadaşlar. Simpsonlar dizisinin yapımcıları tahminlerin tamamen tesadüf olduğunu savunsa da bu hayranların <clears throat> hayranlar bu kehanetlerin ardında derin bir analiz ve öngörü olduğuna inandığını bizlere bildirmişler. Burada da arkadaşlar kripto dünyasında yaşanan gelişmelerden vesaire bahsetmişler. Simpsonların dediği gibi gelecek burada. Peki Pi coin geleceğin yıldızı olacak mı demişler arkadaşlar ve iki bin yirmi beş bütün soruların cevabını verecek demişler. Arkadaşlar siz nasıl, ne düşünüyorsunuz? Sizce Simpsonlar bilerek mi gönderme yaptı? Daha önce Trump'ın kongre baskınını bilen, koronavirüs salgınını bilen Simpsonlar sizce arkadaşlar bunu bilerek mi yaptı? Yani tesadüf mü yoksa gerçekten Pi coin'de gelecekle alakalı ümit vaat eden bir durum mu arkadaşlar? Bunu sizlere kesinlikle ve kesinlikle sormak istiyorum. Bunları bana bildirin, yorumlar kısmında bildirin. Sizlerin görüşleri de benim için çok önemli. Ek olarak da videonun başında zaten sizlere söylediğim olay var arkadaşlar. Kesinlikle, e, Telegram kanalıma katılın. Çekilişten faydalanmak için, yani ödülden faydalanmak için, aslında çekiliş yapmayacağım. Ödülden faydalanmak için arkadaşlar katılmanızı kesinlikle öneriyorum. Katılırsanız arkadaşlar Genç Kripto kanalının bir aylık gelirinden faydalanacaksınız. Videomuz buraya kadardı. Sizler Simpsonların görüşleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları kesinlikle yorumlar kısmına yazın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Şimdi